durup Fuat duman mı çıkarıyor yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor? Bir hareketime bakıyor anladın mı? Ne bakıyorsunuz lan? Yanıyorsun Fuat abi. Hem de çırağın sarayı gibi. <laughs> Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler. Ha bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha. Bana <laughs> bak. Kendini şaptıra bak Yürü şimdi Marmara'ya. yürü. yürü! yürü! Söndürün! Allah'ını seven söndürsün! İmdat! Bak amcacığım, gördün ya.